Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça ekonomik, yapımı kolay, çok lezzetli bir e, kurabiye tarifim var. Limonlu çatlak kurabiye tarifi vereceğim. İçerisinde kesinlikle katı yağ yok. Sadece yarım çay e, bardağı sıvı yağ ile bir tepsi dolusu harika kurabiyeler elde edeceğiz. Şimdi e, karıştırma kabımın içerisine iki tane oda ısısındaki yumurtamı kırdım. Üzerine şöyle yarım çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Eğer e, pudra şekeri kullanmak istemezseniz yine yarım çay bardağı şeker de kullanabilirsiniz. Ve bunun üzerine yine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Bunu ister kullanın, isterseniz de kullanmayın. Sadece renk vermesi amaçlı kullanıyorum. Daha sarı bir kurabiye elde etmek istiyorum. Şöyle yarım limonun suyu, benim limonum büyük olduğu için yarısını kullandım ama sizinkisi küçükse bir tane limon da kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir tane limonun kabuğunu da içerisine ekliyorum. İnce kabuklu olduğu için çok fazla çıkmadı. Ve bir paket şekerli vanilinimi de ekliyorum. Ve bu malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştıracağım. Malzemelerimizi güzelce karıştıralım. İçerisindeki pudra şekeri iyice erimiş olsun. Şimdi unumu ekliyorum. Şöyle bir su bardağını ekledim ve şöyle bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve şöyle spatula ile karıştıracağım. Böyle e, ele hafif yapışan bir hamur olacak. O yüzden hiç elimi de bulaştırmayacağım. Böyle spatula ile hamurumu yoğuracağım. Evet, kurabiye hamurumu hazırladım. iki su bardağı un kullandım. Görmüş olduğunuz gibi gayet böyle yapışkan kıvamlı bir hamurumuz olacak. Ee, un miktarında çok hafif e, değişiklik olabilir. Yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre veya kullandığınız limonun suyuna göre çok az da olsa bir farklılık olabilir ama hani görmüş olduğunuz gibi böyle bayağı bir ele yapışan bir hamur oluyor. Şimdi bunu güzelce karıştırdım.
Şöyle üzerini streç film ile kapatıp buzdolabına kaldıracağım. En az yirmi dakika buzdolabında bekletelim. Güzelce kurabiyelerimizi şekilleyebilmemiz için bu aşamayı mutlaka yapmanız gerekiyor. Buzdolabında yeterince beklettikten sonra şöyle streç filmimi açıyorum. Şöyle bir kasenin içerisine de bir miktar pudra şekeri ekledim. Şöyle hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyorum. Ve yuvarladıktan sonra şöyle pudra şekerinin içerisine atıyorum ve her tarafını pudra şekeri ile kaplıyorum. Ve tepsime koyuyorum. Yine şöyle bir parça aldım. Yuvarladıktan sonra şöylece pudra şekeriyle bulayarak kurabiyelerimi hazırlıyorum. Kurabiyelerimi yuvarlayıp pudra şekerini buladıktan sonra şimdi üzerine tekrardan şöyle bir pudra şekeri serpiştireceğim. Biraz daha pudra şekeri serpiştirdikten sonra yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fan ayarlı fırında pişmeye gönderelim. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda yirmi ila yirmi beş dakika arasında pişti. Hemen şöyle bir tanesini de şöyle yakından göstereyim. Çıkarttıktan sonra tabii ki soğumaya aldım. Şimdi şöyle bir dokusunu göstermek istiyorum. Böyle dışı kıtır, içi yumuşak, çok lezzetli bir kurabiye olmuş. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.